Doktor Özcan Doğtaş, Alanya Anadolu Hastanesi Üroloji Bölümü. Bugün sizlere üriner sistem taş hastalıklarından bahsetmeye çalışacağım. Üriner sistem taş hastalıkları toplumun %10 ila 15'ini etkileyen bir sağlık sorunudur. Erkeklerde kadınlara oranla yaklaşık 3 kat daha fazla görülmektedir. Üriner sistem taş hastalığının sebepleri neler olabilir? Bunlar birkaç ana başlıkta toplayabiliriz. Bir, coğrafi etkenler, yani daha sıcak bölgelerde daha sık gelişebilir. Çünkü sıvı kaybı yaşanmaktadır. İki, anatomik sebepler, yani böbreğin yapısal sorunlarından kaynaklanabilir. Çıkış darlıkları mesela buna örnek olarak verilebilir. Üçüncüsü ailesel sebepler. Ailesinde taş hastalığı varsa kendisinde gelişme ihtimali daha yüksektir. Daha bir başka sebep sedanter yaşam, hareketsizlik. Başka bir sebep de yine metabolik sorunlar olabilir. Peki bize hangi şikayetlerle başvuruyorlar? En ana şikayet ağrı, yan ağrıları olarak. Bununla beraber idrarından kan geldi diyerek gelenler var. Daha çok tesadüfen bulduğumuz taş hastalıkları da beraberinde eşlik etmektedir. Biz bunlara nasıl tanı koyuyoruz? Tanı esnasında idrarından kan geliyor mu? İdrar tahlili tespit ediyoruz. Sonra kan tahlilleri yapılıyor. Direkt üriner sistem grafisi dediğimiz halk arasında siyah beyaz grafi diye adlandırılan filmde görebiliyoruz. %80 taşlar kalsiyum ihtiva ettiğinde bu filmde gözükebilir. Bunları da tespit edemediklerimizi ultrason, daha ileri tetkik olarak da tomografi ile tespit etme şansımız var. Peki tanı koyduktan sonra bunların tedavisi ne şekilde olmalıdır? Öncelikle bütün taşları tedavi etmeli miyiz? Mesela böbrekte küçük bir taşı var. Alt kaliks dediğimiz belli olmayan bir bölgede herhangi bir semptom vermiyor. Bu taşları tedavi etmemiz çok da gerekmemektedir. Bunları arada takip şeklinde yapabiliriz. İdrar kanalındaki taşlarda 5 milimin altındakilerin kendiliğinden düşeceği varsayılarak böbrek risk altında değilse en az bir 10 gün 15 gün beklenebilir. Ancak böbrek içerisinde 2 santimden daha küçük taşları biz ESWL dediğimiz dıştan şok dalgasıyla taş kırma yöntemiyle halledebilmekteyiz. 2 santimden daha büyük taşları ise flexible üreteroskop dediğimiz böbrek içerisinde dönebilen aletlerle lazer eşliğinde kırıyoruz veya perkütan dediğimiz yandan girerek böbrek içerisinde kırıp taş parçalarını dışarı alabilmekteyiz. Bu şekilde tedavi edilebilir. İdrar kanalındaki taşlar eğer düşmüyorsa üreteroroskop dediğimiz yine alttan girerek idrar kanalında taşın kırılması yöntemiyle, bu lazer olur, başka bir yöntem olur, taş tedavisi mümkün olmaktadır. Günümüzde taş tedavisi %90'ın üzerinde başarıyla yapılabilmektedir. Taştan korunma yöntemlerine gelince kısaca onlardan bahsedeyim. Bir ki öncelikle bol sıvı tüketimi en önemli şey, mesele budur. Alınan sıvıdan ziyade çıkarılan idrar miktarı önemlidir. Ondan sonra o %80 taş kalsiyum oksalat olduğundan oksalattan fakir besinler tüketilmeli. Oksalat mümkün olduğunca azaltılmalı. Bu şekilde beslenme çeşitleriyle taş üretimini bir şekilde engelleme şansımız mevcuttur. Teşekkür ederim.